Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına Kane ve Reus paketi gelmiş. 59 V-Bucks indirimli 2300 V-Bucks. Hurricane, Harika Hortum, Marco Reus, Yaşam kiti sırt süsü, Zafer gururu ifadesi ve de 3 maymun ifadesiyle beraber 2300 V-Bucks. Hurricane sırt süsü ve ifadesiyle 1600. Marco Reus da aynı şekilde 1600. Paket halinde almak daha avantajlı. Japon balığı gelmiş. 3 tane tarzıyla ve de tuzlu su matarasıyla beraber muhteşem mercan planör, gezginin eşyaları toplama aleti, karabalık toplama aleti ve kaygan kaplama, balık bakışlı kaplama, sarı pullu kaplama. Başa döndük. Sıfır gelmiş. Kara delik sırt süsüyle sıfır noktası kaplama, oyuncak onbaşı 3 tane tarzı yeşil, kırmızı ve gri hali. Aynı şekilde plastik piyade de aynı tarzlara sahip. Yeşil oyuncak, gri oyuncak ve kırmızı oyuncak kaplamada mağazada sıfır demiştik. Uzay suikastçısı 9. sezon tavşan kapsülüyle kırmızı başlı gölge, gölge kanatla, keyifler yerinde, tayfa türküsü,
There once was a squad that readied up without
Zafer'in fotoğrafını çek, zıp zıp, Black Widow bugün yine mağazada, Zırhlı Batman sıfır paketi ve dün gelen paketimizde mağazadaki yerini koruyor. İçerik üretici kodumuz Ozan Güven 6. Kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve paketimizde sizlere veda ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.